E hadi bir draft daha o zaman. Bu sefer ne oynasam? Bu güzel olabilir sanki. Deneyelim. Morientes Hawk'lı. Dur bakayım, Hawk mu basıyorduk buna? Aynen. Hawk'la Lengthy. Net denedik ya. Uy, R dokuz. Draft'ta hiç oynamadım galiba R dokuzla. İlk olacak. Gel baba. Totti Modric. Buradan ne alsak ya? Camavinga'yı alalım. Modric'e kim ya? Eyvah, stoperleri kötü atacak şimdi. İleriyi güzel attı, stoperler cacık geliyor bak. Eyvah. Eyvah eyvah. Bu ne? Ne yapacağız? Vallahi patladı defans. Kaleciye bak. Gel dayı. Yani lazımsın, yapacak bir şey yok. Mateus'u alıp stopere atabiliriz aslında. Abedi Pele'yi alalım. Kimya ile başlasın. Baba bize stoper lazım. Hadi ama. Hadi ama. Böyle olmaz. Vallahi vermiyor ha. İleriye baksana, istemeyeceğim kadar güzel kart geldi ileriye. Stoperimiz yok ama. Şaka gibi. Vallahi güm diye patladık ya. Defanstan. Kötü oldu. Walker'ı falan alacağız artık stopere. Ne yapacağız? Beklerimiz kötü. Neymar kalsın. Morientes yerine Nkunku'yu falan dahil ederiz. Baktık olmuyor. Matthews stoper. Vallahi çok kötü oldu ya. Hemen bir kırk beş. Doğrudan pas. Aslında bunlara hiçbir şey vermeyeyim. Neymar çünkü ortalarına doğru koşu atar. Böyle dümdüz kalsın Neymar. Sen dengeli atak kal. Merkezi kapat. Sen geride kal, merkezi kapat. İndir. altmış M S çok fazla ama ya. Bu kadar yüksek almıyordum ben. Ne yapacaktık? Walker gel. Ortada kal. Senin yerine Mateus. Böyle. Mukiele yerine Jesus oynar gibi ya. Yüksek yüksek zaten. Gel dayı. Daha mantıklı gibi. Bam.
Nice.
R dokuz. Yazar.
Bu bot mu? Bot musun dostum? <laughs> Gol atmadı, zaman aksın. Enti.
Thought about us eating breakfast in my bed. We were holding hands, I was making plans, a future so bright. Caught a lift uptown, down by the bay, under the stars. I started falling,
Ay, Luka Modric.
and I didn't know what to do.
Hocam ayıp oluyor. Bir ölü yaprak gönderdik ya.
From the moment that I watched you walk into my life,
Uf, topun gidişe bak. Böyle böyle gidiyor. Düşünsene gol oluyor. Aman aman.
and I knew that I had to be with
Tek. Yakın mesafede kaç bar? Ya ben hep üç bar vuruyorum normalde de. Eğer hafif kesip atacaksan böyle plase falan iki bar yeterli olur. Ben sert vurmayı tercih ediyorum boş bölgeye. Free kick atma. İşte boş bölgeye ayak dışı atabiliyorsan ayak dışı üç bar.
I just knew that I had to be with you.
sekizi saygımdan atmıyorum oğlum. Bir Beşiktaşlı olarak bir daha sekiz göremem. Güzel. Atmadık sekizi. Aa, Türkmüş lan rakip. Bam. Arna'nın bir dönme sorunu var ama. Böyle bir zorlanıyor dönerken. Herife omuz koyduk. üç yüz altmış attı. Yine aldı topu. Helal olsun Mane. Akın akın geliyor eleman. Hop, yeşili gönderdi Neymar baba. <laughs> Arna yakışmadı. Morientes çok bela. Lenkti.
Lan işledik lan hücumu. Tıkır tıkır. Yeşili gönderdi. Neymar. Sizce plaseler mi daha estetik duruyor, daha klas duruyor, ayak dışları mı? Bir soru daha geldi. Bence net ayak dışı ya. Net yani. Estetik diyorsak. Bırak peşimi dayım. Bir ölü yaprak daha gelecek şimdi. Hadi bu sefer gol olsun derken. Derken Kuyut geldi. Ah lan. Bank. Bu sefer plase denemek istedim. Ters ayağıyla yeşil. Abi sende bir şey var. Ne var dostum? <laughs> Her şut nasıl gol oluyor? Dostum sihirli parmaklar ya. Üzgünüm ama. Aferin Camavinga. Busun. Busun oğlum. Bang. Ne diyorsun? İyi kesti Gomez. Hayır kaçırma. O ne lan? Kalecimiz balon sanki. Gerçi bir kimyaydı kaleci. O sıkıntı. Eyvah eyvah. Büyük sıkıntı. Çok sıkıntı durumu şu an. Gol sevinci de geldi. Ee beyler.
Bekler de sıkıntı gidiyor. Atamadı. Lan nasıl geçti o? seksen dört yer miyiz bir tane daha? Iy, hayır ya. Nkunku'm yeni girdin koş. Hadi Allah'a emanet olsun. Daha iki tane yemeyelim lütfen. Ne oldu lan? Aman diyeyim bak. Uçuyoruz. Uçuyoruz. Hayır ya. Hayır böyle olmamalı. Galiba kaderimiz penaltılar ya. Evet. Bu. Tribünlerde Morientes posterleri. Ah, G G. Maça bak abi. on bir on iki halı saha maçı. dokuz sekiz. Ver bak ödülümü ver bak. Çok uğraştım. Ter attım resmen. İki tane nadir altın paketi ne? Kesin zarar ettik ya. İyi lan seksen beş Sommer. on K'sı vardır bunun. Tamam. Zarar etmedik. Güzel. Gelsin. Işık yandı. Brezilya. O F. İki hafta önce gelsene kardeşim.